How, how you like that? You gon' like.
Prime'larınızı kullanın varsa arkadaşlar. Gerçekten desteği büyük oluyor. Ne oluyor oğlum? Manyak mısınız geçmişlere çalıyor? Oyun oynuyorlar. Şimdi altı yüz elli range'den bir tane sana, bir tane sana, bir tane daha sana. Tamam, canım dolar, sıkıntı yok. Q'yu benden ataydı iyiydi senin ara. Yani neyse. Swain bırakacağım beni. Sen de bana Q atma. Kanka Q bana mı atsan artık? Öleceğim, adam hala Q'yu adama atmanın peşinde ya. Ama adam diyordu ki support da brand'im açık diyordu yani. Bundan da çok şey beklememek lazım. Support brand açık diyor adam yani. Çok kurcalamayalım onu. Çok kurcalamayalım onu. Devam. Swain E'ye bakıyor. Tutarsa kesecekler bizi. Erken önde kaybetmemiz çok normal. Yani Senna var. Senna ruhları kasacak. Kastıktan sonra o da vuracak. Ben de vuracağım. Aman aman oğlum bak, bir ruh için gitme o kadar bak. Vururlar kafana oğlum. Vururlar kafana vallahi bak. Bir tane daha. Tak. Tak. Allah, ona vuramadık. Çok güzel, bunu da aldım. Alamadı. Aa, sen ne aldı? Adamın bir farmı var, bunu aldı. Devam. Devam, halledeceğiz. Tam ben farma gittiğim an basıyor çakal. Adamı ne kadar güzel kesiyorduk. Uzaktan çalıştık full. Bu ikilide de öyle güzel bir özellik var. C C chain'leri var. Ben sana attığım an vallahi bizim çocuk acımıyor. Mora devam. Mora biraz çalışmam gerekiyor. Sana atsam oynar mıyız? Senin de heal var. Aha. Büyük troll. Büyük troll. Çok büyük troll. İki saniye sonra bu da troll. Çok güzel be. Çok güzel yakaladık. Helal. Stun'ı bekledim, Gravitum stun'ına. Geldiği gibi flash'ı koydum. Kill varsa acımayacaksın kanka. Atacağım flash'ı. Farmları da alaydım iyiydi. Bir tane barikat şuradan hızlıca alırız diye düşünüyorum. Gayet güzel. Flash'ı tak diye koyduk kafasına. Vur bakayım kanka şu kuleye. Vur bir tane barikatımızı alalım. Defolup gidelim buradan.
Hadi farmı çok ittirmesek de olurdu da. Neyse artık kaçalım biz. Senin kafana da Q attım. Niye attım bilmiyorum. Hemen kaçalım. Topuk topuk. Topuk. Ejderi biz alırız ya. Hızlıca gidelim ejdere bir. Şurayı bir aman aman. Bizim çocuğa vuruyorlar. Dur dur onu ben alacağım. Kaçırmayacağım bu sefer. Evet. Başardım. Kai'Sa da double buff ne arıyor? Kai'Sa ne ara double buff aldı? Ryze'ı kesmiş. Hmm. Ryze dört bir bitmiş gibi oyun oğlum. This is Jinx adamın nicki bir de. Autofill Ryze oğlum. Aa! Farm varken kule bize vuruyor. Bir şanssızlık var bugün, ben diyeyim. Bugün ufacık bir şanssızlık var. F B gerçekten ben yediye sekize falan koyduydum F B'yi yılbaşında. Kadroya bak sıcı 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 demiştim. Adamlar hepimizi yanılttı. Kabul edelim yani. Hepimizi yanılttılar. Gayet de mis gibi oynuyorlar. Yani bakalım. Artık nereye kadar yolları bilmiyorum ama en azından inşallah üç sıfır yenilmezler. Yenilecek olsalar bile. Çünkü çok genç kadro. Gerçekten genç kadro. üç sıfır yenilmesinler de yenileceklerse bile bir üç iki, üç bir yenilsinler. Onun dışında çok güzel tecrübe kazandılar. Seneye de kadroyu bozmazlarsa Fener daha da gelişir bence. Yani hiç beklemiyordum ben finale çıkacaklarını. Ama Neremi'nin Kai'Sa build'ini de anlamadım bu arada. Dişli kama kasıyor. Tahsilleri almıyor asla. Kamayı tutuyor. Ondan sonra Runaan kasıyor. Bir şaşırdım yani, ne yapıyor dedim bugün. Nasıl build bu dedim. Ben hayalet bekliyorum Kai'Sa'da ikinci item. Nerem'in öyle bir build yapınca bir şok olmuştum yani. Bu ne demiştim. Kaori sonra Kai'Sa aldı. Kaori dediğim build yaptı. Hayalet dansçıyı kastı hemen ikinci item. Çünkü öyle kasılıyor arkadaşlar yani. Ondan şok oldum. Ama Neremi'nin de vardır bir bildiği yani. Otur bakayım abi. Gravitum'un ultisi gerçekten işlevsel bir ulti. Kullanmayı unutmayın bu çarı oynarken. Farm bitti. Şunu bir yakalım da kimseler yokken. Bu silahtan bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Hızlıca vuralım. Atıyoruz ultiyi. Yerine stun'ı yiyor adam. Ondan sonra da kaçamıyor. Bir de slow da yiyor galiba. Önce slow yiyor ultiyi yerse. Ondan sonra bir de Q atıp stun atıyoruz yani. Gerçekten çok iyi. Hızlıca devam.
Koreliler Jinx'te yenilmeze devam ediyor. Ama batı tarafındaki nişancılar genelde tempo ile oynuyorlar. Bu dikkatimi çekti. Biraz topu katalım. Yani batıdaki nişancılar şey yapıyor. Tempo oynuyor. Ama Kore, Çin o taraftaki nişancılar yenilmezle oynuyor. Bizim çocuğu orada kestiler. Abi önüne geçti ya. Of. Ultim de yoktu ama tak. Ona da ulti. Kovalaması lazımdı sanki. Anla ki. Yedik. O yeteneği yemememiz lazımdı ya. O yeteneği yemememiz lazımdı. Şimdi ikinci rundan kasacağız. Yavaştan. Şunu mu bitiriversem? Yok yok, bir tane daha şunu alayım ben. Şimdi Kraken Runaan bitsin. Ondan sonra zaten ebedi hayalet bir şeyler alır yargılarız bu oyunu. Dominik kasmayız. Gerek yok. Gidelim. Hızlıdan bu build'imizi kasalım. Urgot Vayne'i nasıl yeniyor ya? Çok garip. Baba baba. Bir de dönüp kaşınıyor. Azıcık daha savaş diyor. Bitkinliğimizi yaktık. O da kötü oldu. Şimdi adamlara biraz savunmasızız. Deniyoruz sürekli. Olabildiğince hasar vurmamız lazım. Şöyle uzaktan. Tak. Çok vurmuyor tabii bu combo şu an ama en azından bir iki yüz üç yüz. Ya açma o Zhonya'yı kanka. Açma ya. Açma o Zhonya'yı da bir keseyim sana. Bakıyorum Q atmak için. Tamam. Yok. Geri çıkmış. Ölmeyeyim. Vur bir tane daha sen de. Totem at. Minyon öldürdü. Çok güzel. Bitkinliği yok. Flash'ı yok. Tamam, bu da zaten bir şey atmamış. Okey. Okey okey. Bunlar bize yazıyor. sekiz, dört, üç. İyi bitti. Ama artık intlemeye bırakmam lazım. Silah mermisini yakacağım diye bak. Silah mermisini yakacağım diye bekledim. Q gelsin diye. Adamlar çalıdaymış. İntlemeye bırakmam lazım. Acilen hem de.
Ama ultini kullanmazsan bu olmaz. Ultisi yokmuş. Int abi. Int diyoruz bugün. Int'le geç. Bugün int. Kanka oynaman lazım. Böyle olmaz. Çok korkuyor. Aşırı korkuyor. Böyle olmaz bu. Spell'e gerek yok oğlum. Kraken'im var lan. Bende yok daha Kraken. Yeni aldım daha. Gayet iyi. Göktuğen herhalde dördüncü aya geçmiş. Yanlış okuduysam kusura bakmazsın. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Ryze deli olan. Ne vuruyorsun öyle? Sen yaparsın sen taşırsın demiş. Çok teşekkürler. İnşallah deniyoruz. Birazcık int dedik ama halledeceğiz ya. Halledeceğiz. Olabilir öyle oğlum. Biz de makine değiliz. Her oyun yok edelim. Birazcık arada intlemek olur yani. Mesela şu kuleyi aldık abi. Hiç çıkmaya gerek yok. Şurada bir taret bırakacağım. Sonraki wave'i ittirsin. Swain beklemiyorsun değil mi burada? O kadar sapık değilsindir. Hızlıca şuraya alıp gideceğim. Evet. Devam. Çıkış çıkış. Çıkış kanka. Sen oynamıyorsun. Çıkış yapalım buradan. Şimdi Runaan'a ne kadar kalmış? Ne oluyor lan? Map karardı bir an. Nocturne ulti attı sandım. Bir an dedim Nocturne R'ye basıyor. Dönüyorum burada. Tamam tamam burada base atarız. Atamayız. Ben bunun yanındayım abi. Benden daha çok vuruyor şu an. Ama beni baitliyor. Beni bait... Oğlum deli olacağım.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Deli olacağım. Vallahi deli olacağım ya.
Deli!
Bak dümdüz deli olmak üzereyim şu an. Çıldıracağım ya. Keşke seninle banlasaydım. Keşke seninle banlasaydım. Hecarim geliyor farmları alıyor benden. Senna'yı anlatmıyorum bile. Bunlar burada bekliyor mu? Beklemiyor. İyi çıkabiliriz. Wardlamışlar ama çakallar. Burada bekliyorlar mı? Burada da beklemiyorlar. Bak gelmiyor gördün mü bak. Yürümüyor adam. Burayı şu an açılamadım. Heh. Mid'de görmesem gidemeyeceğim buraya. Asla yürümüyor. En geride aman tadımız kaçmasın diye oynuyor adam. Böyle çok zor. Full agresif oynamamız lazım. Aynen öyle ya. Aynen öyle Aneta. Adam Lulu alsa W'ye bassa. Ben zaten taşıyacağım. Hem senin aldı. Adam support olarak Brand ve Lux'ım var dedi ya. Support olarak saydığı char'lardan belli yani sıkıntı.
Şunu da yakalım da unutmadan. Geliyorlar vallahi bizim çocuklar. Bizim çocuklar geliyorlar. Şöyle geçelim şu tarafa. Buraya gir, buraya. Bastım base'e ben. Ne olur ne olmaz. Farm geldi. Hızlıca alıyorum. İyi, midde bizimkiler. Şuradan hızlıca farmlarımı da aldım. Bastım B'ye. Gel lan buraya. Bırak peşimi. Bırak peşimi artık. Çok değişik bir şey bu ulti ya. Hızlıca şöyle ittiriyoruz. Gayet iyi. Şimdi kuleyi bir vuralım. Birazcık alamet de geldi. Alamet zaten bu kuleyi tekler. Bunda vakit kaybetmeye gerek yok. Hızlıca diğer kuleye. Ejder de çıkıyor. Ben Ejder'e kanka. Ben makro oyununa bu oyunu bitirme taraftarıyım. İndi bir almak daha gereksiz. Dakika yirmide. Biraz erken aldık. Hatadır mesela. Çok erken inhibitör alınmaz. Bizim takım biraz dayanamadı. Hızlıca aldılar. Ben Ejder alacağım. Zaten Aphelios jungle'a ihtiyaç duymuyor. Jungle gelemeden aldı hatta yani. Şunu da Hecarim bizden bir çalsın, o kadar vurup iyice tilt olalım. Ha. Geçelim bir de. Urgot'u öldürdüler. Şunu alayım büyüyü. İyi, onu bari aldım. Bastım base hemen. Ne aldık? Kazma bitti. Kazmayı alalım. Gayet iyi. Ebediye kalacak iki buçuk K. Şimdi bakalım. Analizi uygulamaya dökme zamanı geldi. Oğlum. Bak. Delirmek üzereyim. Harbi diyorum, delirmek üzereyim bak.
Deli!
Böyle bir dız yok. Bak kaç yıllık dızcıyım biliyorsunuz. Böyle bir dız yok.
Bu nedir abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu, oğlum kuduruyorum bak chat. Kuduruyorum. Kudurmamam lazım. C T L altı kendime geleyim diyeceğim. C T L altının tipe bak. Sakinim. Olabilir. Yanıma neler neler geldi oğlum ya. Hacklenen Swain'in yanında oynamış adamım ben. Sakinleş. Tamam. Tamam. Sakinim. Okey. Gayet sakinim baba. Şimdi şuradan şu kaçış. Kha'Zix çok tehlikeli. Oğlum mid'i açtık. Mid'e niye gidiyoruz hala? Bu Goldelo'da niye böyle mid'den bitirme tutkusu var yani? Mid istiyorlar ya. Mid'i bitireceğim. Mid'den yaracağım. Hayır. Mid'den yarmayacaksın. Başka lane'ler de var. Git oradan yar. Rakip ormana biraz dönelim arkadaşlar da. Oğlum adam ölüyor. Adam öldü Rıza baba. Dur Hecarim. on mermi yakayım da şöyle. Hah. Hasara bak. Kaç hasar bıraktım Hecarim, ultiye bas. Ben yaşıyorken bassan hepsini kesiyordum da. Bir şey demeyeceğim. Ölmemizi bekliyorlar. Vallahi ölmemizi bekliyorlar. Ejderi veren isim olduk. Ejderi veren isim olduk. Gidelim, ben de gitmek istiyorum ya. Aha. Ha, bir can, bir can sen de vur artık. Heal'ını basmamışsın. Heal'ını basmamış ya. Şunu bas ya. Şunu bas be kardeşim ya. Arka tarafa bir görüş vereceğim. Sadece Viktor var. Devam. Devam. Ebediğim de var şu an. Fena vuruyoruz. Attım bir taret. Taret de kuleye çalışsın. iki yüz iki yüz vuruyor. Az değil bu arada. Kesinlikle az değil. Yani böyle baron, inhi, kuleye bunları alıyorken taret koyun. A, iyi vuruyor. Çok güzel vuruyor yani. Tamam. Viktor'un çekim alanından da kaçtık. Malum yetenek. Sen de bir Q bas lan ayrına. Eyvallah. Duydu bizi. Yine mid'i çok sevdiği için Goldelo'daki arkadaşlarımız mid'deyiz. üç yüz vurdu lan. Oha. Çok vurmadın mı biraz? Kaiser.
Biraz çok vurdun sanki. Böyle böyle kesecek bizi bu. Tamam, botu da açamıyoruz. Midi böyle dolanıyoruz şu anda arkadaşlar map'te. Ne olduğunu anlamadan. Ben de anlamıyorum gerçek. İyi bir oy. Sniper mısın be manyak? Deli.
Deli!
Burada bir oyun satılacak gibi hissettim ben. Aha. Bizim çocuk çalışmaya başladı. Hecarim tapa gidiyor. Biz böyle burada dolanıyoruz. Goldelo makro yapıyoruz şu anda. Devam. Hızlıca şurayı da ittirelim. Ve yengece doğru koşalım. Yengeci ben alsam daha güzel olur sanki arkadaşlar. Anlıyorum. Red'i alayım bari. Bir şeyleri bir alacağız bir yerlerden. Ben bu kırmızı beyazdan kurtulayım bak. Kırmızı beyaz yaklaşmamı gerektiriyor. Ben yaklaşamam bu oyun. Ben bu oyun yaklaşamam. Uf, üç ruh var lan burada, base atıyorsun. Var ya üç ruhu görsem base'i bozarım seninle oynayan ben eğer. Şuraya taretlerini harcatalım. Hızlıca Q atıyorum. Düz duruyorum. Biliyorsunuz yakacağız artık bunu. Şunu bir daha atıyoruz. Mordan kurtulmak için otuz mermi yakmamız lazım. Kurtulacağız hızlıca. Red'i aldık ya. Red'i aldık, rahat ol. Rakip red çıkıyor diyorsan orası ayrı bak. Canım çekti şimdi. Çıkmıyormuş. Şimdi pompalıyı getirtelim. Kafamız rahat olsun. Şöyle yine olabildiğince düz duruyoruz. on küsür mermi kaldı. Bir Q attık mı bu iş çözülür gibi. Takım bir şey yapmıyor. Ben base atıp bir coşku moşku alayım. Tek kılıcı bir şey alayım geleyim. Hayalet aslında çok güzel olur ha bu build'e. Hay- hayalet deneyeceğim ya. Uzun zamandır yapmıyorum zaten bu build'e. Bakalım nasıl olacak. Şimdi gideyim. Ben şöyle bir önce ciddi oturayım. Ciddiye bir oturalım şöyle. Mordan kurtulayım. Mordan kurtulayım şurada. Hızlıca. bir, iki, üç, Q. Hadi görüşürüz. Diğerlerini hiç ellemiyorum bile. Hızlıca fight'a. Mermiler lazım çünkü. Hecarim bir satmak istiyor. Bir eli ayağı kaşındı. Uzun zamandır satmayınca. Şöyle bir Viktor'a hasar. Hay maşallah. üç yüz üç yüz vurduk hepsine. Onu yesek uçtuydu bu arada. Bir saniye beklemez yerinde. Sana yok. Üzgünüm. Barona girebilirler. Girmiş bile olabilirler. Koş Baron'a koş. Senna bize info getirtti. Baron'u daha alamıyorlar. Ne yapıyorsun deli?
Abi canları bir, canları bir. Urgot ye hepsini Urgot. Ben atacaktım. Bu kuadrayı ben atacaktım ya. Bu kuadra benim de. Hepsi bir can kaldı. Bu bir takım oyunu. Takımım da atabilir. Sakinleş. Oğlum o flash Q attım, öyle bir canları kaldı. O flash'ı Q'yu vurmasam Urgot kesemeyecekti hepsini. İyi, kazandık en azından. Bir an önce şu oyun bitti çok şükür. Sonraki oyun seninle banlayacağım. Hızlıca sonraki oyuna geçelim.